Evet, Oktay tamam mı? Tamam mı abi? Bak şey puanları ilan etsen bitir.
Darıca Belediyesi tarafından her sene geleneksel olarak atasporunu yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak amacıyla Cirit Şöleni düzenleniyor. Bu sene gerçekleştirilen organizasyonda kadın, erkek, genç, yaşlı binlerce vatandaş turnuvayı izleyerek cirit heyecanına ortak oldu. Şölen havasında geçen turnuvada Çayırova Anadolu Atlı Spor Kulübü, Yeşil Bursa Atlı Cirit Spor Kulübü, Uşak Yoldaş Spor Kulübü ve Çayırova Hünkar bin dört yüz elli üç Spor Kulübü sporcularının nefes kesen dostluk mücadelesi renkli görüntüler oluşturdu. Alanı dolduran vatandaşlar mücadeleyi ilgiyle takip etti. Müsabakaların sonunda Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık ve protokol takımlara kupalarını takdim etti.